Aşağıdakilerden hangisi bu parçada sözü edilen akımın etkisinde yazanlardan biri değildir? Türk hikayesi 1970 sonrasında yeni bir takım arayışlara sahne olur. Bu gelişmenin arkasında dönemin sosyal, siyasi ve ekonomik çalkantıları giderek yoğunlaşan büyük şehirlere göç, toplumun çeşitli ideolojiler etrafında kamplaşması gibi iç gelişmelerin büyük etkisi vardır. Bunlara batıdaki gelişmeler ve özellikle hızla bütün dünyayı saran postmodernizm akımının etkisini de ilave etmek gerekir. Yusuf Atılgan, Oğuz Atay, Orhan Pamuk ve Nazlı Eray arkadaşlar postmodernizm akımının etkisinde eserler vermişlerdir. Fakat Dursun Akçam'a baktığımızda arkadaşlar daha çok köyü, köylüyü dile getirmiştir. Yani toplumcu gerçekçi anlayışla eser yazmıştır. Bu yüzden cevabımız Denizli. Bu parçada sözü edilen yazar aşağıdakilerden hangisidir? Hikaye, roman, deneme türünde eserler veren sanatçı farklı biçim, teknik ve içerikte eserler yazdı. Çalışmalarıyla çeşitli ödüller aldı. Modern toplumsal yapı içinde yalnızlaşan ve iç dünyasına yaptığı yolculukla yaşamı, dünyayı anlamaya çalışan bireyi eserlerinde felsefi bir derinlikle ele aldı. Sanatçı, ölüm, korku, yalnızlık gibi kavramlar üzerinden bireyin iç dünyasını imgesel bir anlatımla yansıttı. Troya'da ölüm vardı, uzun sürmüş bir günün akşamı, göçmüş kediler bahçesi, kısmet büfesi, gece romanı arkadaşlar. Ne kitapsız ne kedisiz, Narla İncire Gazel denemesi yazarın başlıca eseridir. Özellikle Kısmet Büfesi arkadaşlar çok çok önemli. Kimin tabii ki Ferit Edgü'yü eliyoruz. Leyla Erbil, Nedim Gürsel, Vüsat Bener değil. Bilge Karasu'nun eserlerinden ve Bilge Karasu'dan bahsetmiş. Cevabımız Adana. Bodur Minare adlı hikayeden alınan bu parçayla ilgili çıkarımlarından hangisi yapılabilir? İç konuşma tekniğine yer verilmiştir. Günlük yaşamın tek düzeliğine sıkışan bireyi anlatmaktadır. Gözlemci bakış açısıyla yazılmıştır. Bakıyoruz. Şimdi tıkır tıkır işleyen saatlerin arasında saatçinin canı sıkılıyordur. Ben de sıkıntılıyım bu arada. Saatlerin tıkırtısıyla içinin sızıntısı arasında bir ilgi vardır sanki. Bu durmayan tıkırtı dünyanın düzeni gibi bir şeydir, değişmez. Dursa sıkıntısı geçecek belki. Oysa bu sıkıntıyı yaratan kendisidir. Her sabah dükkana girdi mi ilk işi birer birer bu saatleri kurmaktır. İğrene iğrene yapar bu işi. Kurmayı verse olmaz mı? Olmaz. O zaman kendi kendisi olmaktan, saatçi olmaktan çıkar. Zorunludur da. Nasıl her akşam eve gider, yemek yer, oturur, yatarsa bunu da yapacak. Şimdi arkadaşlar iç konuşma tekniği söz konusu. Neden biliyor musunuz? Saatçinin canı sıkılıyordur. Ben de sıkıntılıyım bu arada diyorum mesela. Dolayısıyla bu var. Günlük yaşamın tek düzeyine Sıkışan bireyi anlatmaktadır. Bunu da diyebiliriz. Doğru. Çünkü hepsinde böyle günlük hayatta böyle sıkılmış bir durumu anlatmaktadır. Gözlemci bakış açısıyla yazılmıştır diyor. Yanlış arkadaşlar. Burada gözlemci bakış açısı yok. Ne vardır? Hakim bakış açısı var çünkü her şeyi biliyor. Mesela saatçinin canının sıkıldığını bile biliyor, tahmin ediyor. Her şeyi bilen, gören anlatıcı vardır. Üçüncü tekil anlatıcı ve hakim bakış açısı söz konusu. Bunu eliyoruz. Cevabımız Denizli. Aşağıdakilerden hangisi bu parçada boş bırakılan yere getirilemez? Modernist hikayede gerçekçilik karşısında kuşkucu ve tedirgin olan, iç dünyasına çekilen, yabancılaşan, toplumla çatışan, karamsar, bunalımlı, zayıf birey ele alınmıştır. Bu tarz hikayede kronolojik zamanda geriye dönüşlerle geleneksel anlatım ve yapıdan uzaklaşılmış, olay örgüsü ve mekan geri planda kalmıştır. Nokta nokta. Evet, bu akım doğrultusunda hikaye yazan başlıca sanatçılardır. Burada arkadaşlar daha çok postmodern akım doğrultusunda ya da modernist akım doğrultusunda hikaye yazan sanatçıları soruyor. Baktığımızda Ferit Edgü bunlardan bir tanesi, Adalet Ağaoğlu, Oğuz Atay, Cemil Meriç. Fakat Sadri Ertem'e baktığımızda köy ve köy gerçeklerini dile getirdiğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Yani toplumcu gerçekçi anlayışla eser yazmıştır Sadri Ertem. Bu yüzden cevabımız Adana şıkkı. Özellikleri verilen yazarlar aşağıdakilerin hangisinde sırasıyla verilmiştir? Roman, röportaj, şiir, gezi, tiyatro türlerinde de eser veren yazar asıl ününü hikayeci kimliğiyle kazanmıştır. Parasız Yatılı, Kuşatma, Benim Sinemalarım, Gecenin Öteki Yüzü, Gül Mevsimi hikaye kitaplarıdır. Kimden bahsediyoruz arkadaşlar? Şöyle Firuzan'dan bahsediyoruz. Tamam. 12 Mart dönemini anlattığı Yarın Yarın romanıyla dikkat çeken yazarın ilk öyküleri Dost dergisinde yayımlanmıştır. Akışı Olmayan Sular, Bir Deli Ağaç, Hayalet Hikayeleri hikaye kitaplarıdır. Kimden bahsediyoruz arkadaşlar? Şöyle Pınar Kür'den bahsediyoruz. Bu şekliyle baktığımızda cevabımız Denizli şıkkı. Bu parçada tanıtılan yazar aşağıdakilerden hangisidir? Önüne getirilen her kasa tahtasını boyardı. Çiçekler, böcekler, dantela kıvrımlarla çektiği çerçeveye bir karanfil de kendinden katardı. Yazar, Hadi Gidelim kitabında yer alan ve yukarıda parçası verilen Karanfilsiz adlı hikayesinde teknolojik gelişmeler karşısında el sanatlarıyla uğraşanların karşılaştığı zorlukları, modernleşmeyle beraber insanların bu konudaki duyarlılıklarını gitgide kaybetmesini ele almıştır. Modernizm anlayışından etkilenen yazarın ilk romanı Ölmeye Yatmak yoğun tartışmalara konu olmuştur. Yazarın ilk öykü kitabı Yüksek Gerilim, 1970'lerin işçi sınıfı, kadın, politika ve çocuk sorunlarını ele alan öykülerden oluşur.
Ölmeye yatmak arkadaşlar kimin de? Adalet Ağaoğlu'nun. Cevabımız Adana şıkkı. Bu parçada sözü edilen yazar ve kitabı aşağıdakilerden hangisidir? Bu kitap yazarının dünyasını yansıtan 8 hikayeden oluşmaktadır. Bu hikayelerin onları düşünce, isyan, gariplik, baş eğme, hayret ve kalenderlikleriyle dolduran kişileri de tutunamayanlarınkine benzemektedir. Bunlar küçük burjuva toplumu, kişilerin becerikliliği karşısında başarısız kalmış, yenik düşmüş, dikiş tutturamamış insanlardır. 8 hikayeden her biri aynı tipte başka birinin eylem ve olayını içine almaktadır. Oğuz Atay'ın Korkuyu Beklerken isimli eserinden bahsediyoruz ki zaten biliyorsunuz tutunamayanlar Oğuz Atay'ın buradan da yakalayabilirdiniz. Cevabımız Edirne. Buna göre Ferit Edgü aşağıdaki yazarlardan hangisiyle zıt bir tutumda olamaz? Ferit Edgü her eserin kişilerinin durumu, ettikleri ve yazgıları karşısında seyirci kalmaktadır. Onları kınamak, zorlamak, düzeltmek tavrı yoktur. Bu bakımdan Ferit Edgü toplumcu, gerçekçi, köycü romancılarla %100 zıt bir tavır sergiler. Onun işi başkalarını, insanları tanımaya çalışmaktır. Başkalarını tanıyınca kendi gerçeklerini de bulacaktır. Başkaları ile birlikte kendini de anlatacaktır. Kısacası arkadaşlar modernist bir çizgide olduğunu söyleyebiliriz. Şöyle modernist bir anlayışla yazdığını söyleyebiliriz. Kimin? Ferit Edgü'nün. Hangisiyle terstir? Neye tersmiş? Toplumcu, gerçekçi, köycü romancılara tersmiş. Yani Fakir Baykurt'a, yani Mahmut Makal'a, yani Samim Kocagöz'e, yani Yaşar Kemal'e ama Yusuf Atılgan'la aynı kategoride yer almakta. Bu yüzden cevabımız Denizli. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Hikaye kitabı olup olmadığı hala tartışılmakta olan ... Nedim Gürsel'in en çok yankı yapan kitabı olmuştur. Yazar burada önce İstanbul'dan sonra büyük şehirlerden, oralardaki hayatlarından, sanat çevrelerinden yola çıkıyor. Bunlarda hikaye kurgusundan ziyade hatıra parçaları ve yaşanmış zamanlar görülüyor. Bu metinlerde mekan gibi zamanın da sık sık değiştiği şehirler gözleniyor. Bir şehir ve çevreden başka birine geçiliyor. Halden geçmişe göndermeler yapılıyor. Nedim Gürsel dedi arkadaşlar. Tabii ki Sevgilim İstanbul isimli eserinden bahsediyoruz. Cevabımız Denizli.
Aşağıdakilerin hangisinde boş bırakılan yere ayraç içinde verilen yazar getirildiğinde bilgi yanlışı oluşur? Postmodernizmin yöneliminin önemli isimleri arasında Troya'da Ölüm Vardı, Göçmüş Kediler Bahçesi, Kısmet Büfesi gibi eserleriyle yer alan ... bireyin sorunlarına ağırlık verir ve onun günlük yaşamdaki açmazlarını işler Bilge Karasu doğru. Toplum karşısında bireyin tedirginliğini öne çıkaran, yeni gerçeklik akımından izler taşıyan öykülerini dergilerde yayımladı. Romanlarıyla da ses getiren yazarın öykü kitapları Tutkulu Perçem, Tante Rosa, Barış adlı çocuktur. Latife Tekin mi? Değil arkadaşlar. Kim gelecektir buraya? Şöyle Sevgi Soysal gelecektir. Latife Tekin'in değildir bu eserler. Bu yüzden cevabımız Bursa. Özgürlük Masalı, Kambur, Çıkmazda gibi eserlerinde kendinden yola çıkarak daha çok toplum içinde fark edilmeyen bireyin dünyasını anlatır. Şiirsel bir yalınlık içindeki kusursuz Türkçe kullanımıyla kısa öykü türünün ustalarındandır Necati Tosuner. Doğru. Hikayelerinde tek bir gerçekliğin olmadığı görüşünden hareketle gerçekliğin farklı görünümlerini anlatmayı deneyen ... gözlemlerinden ve yaşadıklarından yola çıkarak değişik bir dil ve anlatım biçimleri kullanır. Kaçkınlar, Bozgun, Çığlık hikayelerinden bazılarıdır. Ferit Edgü doğru. Nokta nokta toplu yaşayışlarda bile kendi iç yalnızlığını sürdüren genç kız ve kadınları anlatmadaki başarısıyla öne çıkmıştır. Boz Bulanık, Topal Koşma, Duman Altı, Bir Kara Derin Kuyu gibi hikaye kitapları olan yazar eserlerinde kadının toplumdaki yerini sorgulamıştır. Nezihe Meriç, bu da doğru arkadaşlar. Cevabımız Bursa şıkkı. Korkuyu Beklerken adlı kitaptan alınan bu parçayla ilgili olarak gerçekçi bir bakış açısı benimsenmiştir. Kahraman duygu ve düşünce dünyası iç konuşma tekniğiyle verilmiştir. Belirlenmiş kurallar içinde toplumsal düzensizlik sorgulanmıştır. Kahraman aynı zaman dilimi içinde değişik zaman dilimleri yaşamaktadır. Yargılarından hangisine ulaşılabilir? Oğuz Atay'ın Korkuyu Beklerken isimli hikayesinde. Bakıyoruz. Düşüncemin bulandırıldığını seziyordum. İstasyon dışındaki dünya ile ilişkilerim de gittikçe zayıflıyordu. Günlerin nasıl geçtiğini izleyemiyordum artık. Önemli olayları bile öğrenemiyordum çoğu zaman. Evet, bazı olayları biliyordum. Savaş bitmişti. Cephelerden akın akın dönen askerler geçiyordu trenler dolusu. Bu arada çok şeyi hatırlayamıyordum. Savaş bizim ülkemizde mi geçmişti yoksa uzak çöllerde mi savaşılmıştı? Genç Yahudi bitkin gülümsemesiyle karşılık veriyordu bana. Bizim istasyon hep aynı yerde kaldığına göre bunların önemi var mıydı? Top sesleri duymadığınıza göre savaş hiçbir zaman bizim istasyona yaklaşmamıştı. Gerçekçi bir bakış açısı söz konusu arkadaşlar. Bu doğru. Kahramanın duygu ve düşünce dünyası iç konuşma tekniğiyle verilmiştir. Savaş bizim ülkemizde mi geçmişti yoksa uzak çöllerde mi diye kendi kendine soruyor. İç konuşma söz konusu, bunu da eliyoruz. Belirlenmiş kurallar içinde toplumsal düzensizlik sorgulanmıştır. Bu maddeyi bulamadım metinde. Bunu eliyoruz.
Kahraman aynı zaman dilimi içinde değişik zaman dilimleri yaşamaktadır. Kesinlikle, çünkü neden? Bakın düşüncemin bulandırıldığını seziyordum. İstasyon dışındaki dünya ile ilişkilerim de gittikçe zayıflıyordu. Günlerin nasıl geçtiğini izleyemiyordum. Sonra savaş bitmişti diyor gördüğünüz gibi. Dolayısıyla bunu da söyleyebiliriz arkadaşlar. 1, 2 ve 4 olacak. Cevabımız Edirne şıkkı.